Merhabalar arkadaşlar. Ben Recep Tayyip Fırat. Yeni bir yeni bir basit projede karşınızdayım. Günümün boş geçmesinden dolayı böyle küçük projelerle kendimi avutuyorum ve sunum yapmayı aşırı çok seviyorum. Ee, iyi seyirler. Bu projemizde neler olacak? Bu projemizde zar oyunu yaptım. Zar oyunu basit bir e, sistemi var. Ee, bir oyuncu var, bir de P C var. E, ikisini de kendiniz yönlendiriyorsunuz ya da ikinci oyuncu olarak da seçebiliyorsunuz. E, genelde bu iddia salonlarında ya da şeylerde, e, bilgisayarlarda, mesela PlayStation'larda, PlayStation kafelerde oluyor. Para atıyorsun içine, e, belirli bir puanı geçtiğinde e, size para veriyor. Aynı sistemin e, bilgisayara uyarlanmış halini yapmaya çalıştım arkadaşlar. E, göstereyim direkt. At zarı diyorum. E, beş dokuz geldi. üç geldi. Bir tanesine tıkladık mı diğeri kapanıyor. Haksızlık olmasın diye. Sistem öyle çalışıyor. E, yirmi üçü yirmiyi geçtikten sonra tebrikler, birinci oyun birinci oyuncu kazandı diye size yorum geliyor. Ee, bu projede de böyle sonuçlandı. Ee, yeni videomda başınızı ağrıtmaya devam edeceğim. Beğendiyseniz yorum yapmayı ve likelamayı unutmayın. Aynı zamanda eğer kodlarını ve anlatımımı e, isterseniz bunu da yorum kısmına yazarsanız sevinirim. Hepinize şimdiden iyi günler, iyi seyirler.